Evet benim kardeşlerim, hepinize selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerinize olsun. Gene sizlerle birlikteyiz. Kaç aydır beri klip yapmamıştık. Kaç aydır beri sizlerle beraber olamamıştık. Bugüne bugün kısmet bugün oldu. Bir dua edelim. Dualarımızı özlemişsinizdir. Rabbim inşallah bizleri affetsin. Hamd alemi Rahman Rahim olan Allah Celle Celaluhu'ya aittir. Onun ince selamı ahir zaman Efendisinin Nebisinin hürmetine. Allahümme salli ala seyyidine Muhammedin ve ala seyyidine Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine. Ümmet Muhammed'e yedi kat göğün sahibi sen. Yedi kat göğün sahibi sen. Anındakini bilen sen hepimizin sıkıntını kaldır ya Rabbi. Senden istediğim Allah'ın düşmanlarının sonunun gelmesi. Onların kafasına bastığımızı göster Allah'ım. Nasip eyle Allah'ım. Allah'ım güç kudret nasip eyle. Yer yerinden oynasın. Sel yükselsin. Allah, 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 Allah Celle Celaluhu. Bunu duysun. İşitsin nasip eyle. Allah'ım kıyamet gelsin, Mehdi insin. Ne olsun ülkemizi huzur içinde yaşamayı nasip eyle. Allah'ım ne olsun acemi uşaklarını namaza döndür ya Rabbi. Allah'ım senin emrinde olmayı hepimize nasip eyle Allah'ım. Hastalıkları Ebu Lesem'in şifasını nasip eyle. Çocuğu olmayanın Ebu Lesem'in şifasını nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım derdi kederi varsa kaldır. Allah'ım ülkemizi koru. Allah'ım askerimizi, polisimizi koru. Allah'ım ne olsun alimlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Fatiha. Benim kardeşlerim, Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum. Selamun aleyküm. Sizi çok seviyorum. Namazınızı kılın, abdestsiz yere basmayın. İnşallah her şey güzelleşecek. Selamun aleyküm.